Ay.
Abimle kendi aramızda toplanalım diye konuştuk. İşte sen, ben, abimler, İpek, Kerem falan bizim evde oluruz.
Ha. Annen de olacak mı?
Tabii olacak Aslı. Annem de evde yaşıyor değil mi? Ya senin benim annemle bir sorunun mu var? Geçen gece de bir tuhaf davrandın.
Ya benim senin annenle ne özel problemim olacak ki? Senin annen herkesle derdi var Doruk. Yani biliyorum senin annen ama bence zannettiğimizden daha kötü biri.
Ne? Ne demek kötü biri? Neyini gördün? Kanıtın var mı? Birine kötü demek bu kadar kolay değil Aslı. Ya Aslı bir şey söylemeyecek misin? Bir şeyini falan mı gördün? Yoksa yine bir iki laf çarptı diye mi kötü diyorsun?
Yok, yani o gece söylediği laflara alındım ben. Ondan öyle söyledim. Yoksa bir kötülüğünü falan görmedim. Gerçekten kusuruma bakma. Özür dilerim.
Ya Aslı! Aslı bekler misin bir bak?
Aslı ne oluyor, iyi misin?
Hayır, haksız yere kadını suçluyorsun, sonra bozulup kaçıp gidiyorsun. Yok öyle bir şey.
Ya ne oluyor, İkiniz de bir sakin olun, ne oluyor burada?
Aslı annemin kötü biri olduğunu düşünüyormuş. Tamam, tamam sinirli olabilir ama bu kötü olduğu anlamına gelmiyor değil mi? Annem kötü bir kadın değil.
Ya gördüm diyorum ben sana, gördüm, niye anlamıyorsun?
Aslı bir sakin olur musun? İkiniz de sakin olun. Doruk.
Hayır, ne gördüğünü söyle biz de bilelim değil mi?
Ya işte o akşam hizmetçiye bağırdı, ondan sonra da çıkarttı para mara bir şey verdi.
Hayır, neden bahsediyorsun Aslı sen?
Sen neden verdiğini biliyor musun parayı?
Bilmiyorum ben bir şey, tamam mı? Gidin Derya Hanım'a sorun.